Herkese merhabalar, ben Çağatay. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün yine sizlere dop dolu bir videoyla beraberim. Bugün Galaxy Boutique'den gelen cosplay eşyalarımı deneyeceğim. Çok heyecanlıyım. Yani sağ olsun babaannem biraz bir sürprizi bozdu benim için ama olsun. O da şundan kaynaklı, merak etmiş içinde ne var diye gördüm. Yani sizle birlikte açmak isterdim ama olmadı. Galaxy Boutique sağ olsun dedi ki sana bir hediye olaraktan cosplay eşyaları gönderelim dediler. Ben dedim ki çok teşekkür ediyorum. Ben yüzsüz gibi hiç gerek yok falan demiyorum. Tabii ki gönderin diyorum. <laughs> Ve birazdan cosplay eşyalara bakacağız. Cosplay eşyalarımızı şimdi yavaştan yavaştan deneyeceğiz ve nasıl olacak göreceğiz. Yavaştan başlayalım, ben çok heyecanlıyım. <laughs> Şimdi ilk ne deneyelim ne deneyelim. Şimdi sürpriz olsun hani hangileri gelmiş diye. İlk şunu deneyeyim. Şimdi ilk gelen elime siyah bir röpte şambır gibi. Mesela onu giyiyoruz böyle. Ben şöyle giydim. Şunu şöyle yaptım. Beyaz kuşe var. Beyaz kuşeyi de takardım ama şu anda çok uzun olur. Ama en azından şey yapayım. Ha, şöyle yapayım. Ha, benim tüm düşmanlarım köfte. <laughs> Yani şöyle tam gösteremiyorum. Şimdi tek başıma da olduğum için kamerayla size şey yapamıyorum ama bu tabi aksesuarları ve tamamen normali hallettikten sonra görüneceği gibi Bleach. Bleach'ten Ichigo'nun ilk görünüm hali. Tabi içime beyaz tişört giymem lazım. Ayrıyetten bağlacı daha iyi bağlamam lazım ve kılıcım olması lazım. Aksesuarlar da orada daha gelmedi. Ama ne yalan söyleyeyim, hem kumaş kalitesi olsun hem de tam üstüme oturması olsun güzel oldu. Yani şey bile güzel olmuş. Şimdi kılıçlı mılıçlı <laughs> güzel olacak. Çok merak ediyorum gelmesini. Bunu beğendim. 10 üzerinden 7,5-8 diyorum. Cidden güzel olmuş. Bunu ben gündelikte hayatta da giyerim mesela. Hani röpte şambır gibi olmuş, tamam mı? Hani zaten hani bir için o konseptini de biliyorsunuzdur. Röpte şambır gibi böyle gezersin böyle dışarıda. Ay bak diye. Güzel olur yani. <laughs> Şöyle şeyi gördünüz, kıyafeti gördünüz. Altı göremiyorsunuz şu anda. Çünkü alan yetmiyor. Dışarıda da videolarını çekeceğim. Yani cosplay kıyafetleri dışarı çıktığım videoda gelecek. Ama şöyle göstereyim hangi kıyafet olduğunu siz tahmin edin. Sasuke'nin kıyafeti. Tabi bunun da aksesuarları gelecek. Kılıcı gelecek, eteğini biraz daha düzelttirmeye çalışacağım. Eteği tam olmadı gibi bana. Yani şöyle göstereyim. Bağlacı, bunu ip yapacağım. Bu şey gelmiş. Ama bunun halatını bulup halat şeklinde yapacağım. Ayrıyetten işte bu kapanmayan etek tarzı biliyorsunuz işte şu. Böyle tam böyle bağlayacağım buraya böyle. Bunu da işte bağla şeyde halatla <laughs> toparlayacağım. Kılıcı mılıcını da halledeceğim. Güzel olacak ama cidden yani buna da mesela Baktığım zaman buna bir tek şikayetim olur. Ama onu da konuştuk zaten Galaxy Boutique'le. Sordular bana işte beyaz yapsak olur mu? Olur dediler. Gri olsaydı güzel olurdu. Çünkü biliyorsunuz ki animede Sasuke'nin üstündeki grimisiydi. Hani bu da biraz beyazsı. Tabii ben bunu olmadı bir çamaşır makinesine atardım grime. Biraz kapalı yaptırma olmadı. Bir belli de olmaz. <laughs> Ama güzel oldu. Ha, bunu da biraz dışarıda giyersin. Kısa kolda şimdi kış da geldi ama olsun, giyilir yani. Şimdi ikinci kıyafete bakalım. Bak bu en sevdiğim kıyafetlerden bir tanesi Obito'nun bu final savaşındaki kıyafeti. Şu an tamamen gösteremiyorum. Ama hani ne yalan söyleyeyim tam vücuduma oturdu. Yani şöyle etek şeyini de göstereyim mesela ayıraçtı. Hani şu an tam dediğim gibi alanım yetmiyor. Bir de tek başıma çekiyorum. Tek sıkıntı <laughs> bu belime olmuyor. Yani belime taktığımda tam kapanmıyor. Yani bunu kapatmam lazım bel noktasında. Olmadı lastiklerle uzatacağım. Yani arkasına lastiklerle bağlattıracağım. Çünkü bana ön yeterli. Bak şöyle ön dursun yeter. Ama cidden bu güzel oldu. Bunun bir de maskesi lazım. Şimdi bende maske var ama turuncu. Bana şey beyaz maskesi lazım. Onu da hallettireceğim bir şekilde. Hani yaptırmak istedim. 1500 TL dediler. Ne yalan söyleyeyim 1500 çok geldi bana. Yurt dışından getirtirebilirim. Tabii getirtirebilirsem bilmiyorum. Ama cidden bunu da çok beğendim. Buna 10 üzerinden 9 veriyorum. Diğerine puan vermemiştim galiba. Diğerine 10 üzerinden 7 veriyorum. Yani güzel oldu ama <laughs> bu daha bir hoşuma gitti ki Obito'yu da seviyorum cidden. Cosplay anlamında da güzel yani. Diğer en son kıyafete bakalım. Bak bu en beğendiklerim arasında. Yani 10 üzerinden 10 verebileceğim. Çünkü tam bedenime uygun yapıldı. Hani verdiğim ölçüler tam bedenime uydu. Hani kimonosu olsun, Şeytan Birliği üyesi olsun, şu arkamı da göstereyim. Katlet yazısı olsun. Cidden güzel oldu. Buna bir de işte aksesuarlarını yapmam lazım. Peruğunu takmam lazım. İşte ağzımı kapatmam lazım. İşte onun bir ton olayları, kılıcını mılıcını halletmem lazım. Ama cidden beğendim. Hani altı olsun, üstü olsun, işte hepsi güzel olmuş. Yani cidden beğendiğim noktada. Hani mesela bunu da dışarıda gezersin böyle. Hani şey yaparsın. Hinagami tabii bu değil. <laughs> Yılan nefesi yok. <laughs> Güzel oldu. Hani artık ben de bir cosplay ile alakalı videolar gelecek. Cosplay kıyafetleri geldiği için. Bunun da devamını da istiyorsanız yorumlarda belirtin. Hani kadın cosplay harici yapmamı istediğiniz cosplayler varsa söyleyin. Ona göre de o kıyafetleri almaya uğraşayım. Hani estettir, riyastır demeyin ya, sinir etmeyin beni de. Benden ne estet çıkar ne riyas çıkar. <laughs> Ama mesela Iguro-san çıkar ya da ne bileyim Zenos'u çıkar. Hani <laughs> kıyafet var artık. Hani kimonosunu değiştir, kılıcını al, tamam yaparız bir şeyler. Bir de peruğu halletmem lazım. Ama cidden kıyafetler çok hoşuma gitti. Ben bunları dışarıda giyerim ha. Mesela ben bunu yarın belki dışarıda çıkarım böyle gezerim böyle. <laughs> Ama sakalları makalları da kesmek lazım. Tabii animede sakal yoktur. Bakalım.
Şimdilik benden bu kadar. Cosplay kıyafetlerim cidden çok hoş oldu. Galaxy Boutique'e gidip de siz de Galaxy Boutique'den sayfasına gidip cosplay eşyalarına bakabilirsiniz, kıyafetlerine bakabilirsiniz. Çok hoş kıyafetler satıyorlar kendileri. Ve sağ olsunlar bana da hediye gönderdiler. Galaxy Boutique'le alakalı da kendileriyle bir çekiliş yapacağız. Onu da katılmayı unutmayın. Instagram'dan duyuracağım. Yine anime yastığı çekilişi olacak. Bu sefer Rias'tır, Akino'dur, Estet'tir yaparız bir şeyleri yani. Kaçırmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Yine <laughs>
<laughs>